Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle şey tanıtacağım. Ben şimdi sizinle bir oyun aldım. Alttan da çıktı zaten. Serisi başlayacak. Ben Burak bu arada. Hangi yere yüklendi lan? Çok hızlı yüklendi. Five Nights Freddy'yi aldım. Sonunda. Bir aldım ama ben aslında 4 almayı düşünüyordum. Ne yazık ki. Ya aslında iki tane şey yaptım. Birden başlayıp 4'e kadar gitmek vardı aklımda. Bir de 9 kuruş eksikti. Cidden. Yani bende kaç paraydı? 5 lira 10 kuruştu. 5 lira 1 kuruş var bende herhalde şu an. Yok, şu an değil. Şu an 1 lira 60 kuruş var. Five Nights Freddy'yi aldım ya. Ya bunun serisi gelecek arkadaşlar. Bu bir duyurudur. Size şöyle diyeyim. Bu serinin gelmesini istiyorsanız bu videolara ve diğer videolara yani göz atmayı unutmayın ve ya şey istiyorum. 3 like istiyorum ve bu videoya 5 görüntülenme. Çok az ama 5 görüntülenme istiyorum. Gelirse direkt serisini çekeceğim. Direkt başlayacağım yani, hiç beklemeyeceğim. Neyse arkadaşlar, yani böyle işte. Emirhan yok yanımda. Gelecek sonra o da. Onunla da çekeceğiz Five Nights Freddy'yi. Öyle onunla başlarız belki. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.